Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır sizler için gökten kutu yağıyor. Bir kargo gelmiş arkadaşlar. Atan kişinin Buse olduğunu tahmin etmek çok da zor olmasa gerek. Evet, herkese merhabalar. Bugün harika bir oyuncak açacağız. Çocuk Proje'nin bizimle yeni tanıştırmış oldu Buse'cim. Oradan bakıyorum arkadaşlar, asla bundan sonra videolara çıkmayacağını söyledi. Buse Özdil kanalında neler oluyor bilmiyorum. Eğer Buse'nin kanalını takip ediyorsanız lütfen beni haberdar edin arkadaşlarım. Buse Özdil video çekmeye devam ediyor mu? Bıraktım dedi. Kanalımı kapattım. Sizin kanalınıza da bir daha uğramayacağım dedi. O yüzden benim kanalımda artık gelmiyor arkadaşlar. Beni yalnız bıraktı. Ben de böyle biraz zorlandığım için, işte çocuk çoluk biliyorsunuz. Video çekmekte biraz ihmal etmiyorum da zorlanıyorum arkadaşlar. Videoyu çekiyorum. Editemiyorum, hala burada. Burada ama gelmiyor. Buse!
Efendim?
Buse!
Efendim?
Arkadaşlarımız duyamıyorlar seni.
Efendim?
Artık kanalımıza misafir olarak da mı katılmayacaksın?
Gidiyorum. Hoşçakalın.
Sana böyle güzel pastalar...
İyi videolar.
Arkadaşlar mutfağı çok seviyor. Mutfak videoları hazırlatırız belki Buse'ye. Değil mi? Bu arada kargomu açmaya başladım bile arkadaşlar. Ben Buse olmasa da sizler için içerikler üretiyor olmaya devam edeceğim arkadaşlarım. Ve benim için harika bir oyuncak gelmiş. Bu oyuncağı birazdan hep birlikte... Arkadaşlar bu ne? Sisters diye bir şey. İlk kez karşılaşıyorum bununla. Vay canına. Böyle bir kutunun içinden çıktı ve benim için bir mektup var. Bakalım neymiş? Sisters'la tanışalım. Deniz kızları mı, prensesler mi? Artık bu soruya bir cevap aramanıza gerek yok. Sisters prensesleri aynı zamanda birer deniz kızı. Bu prensesler suya sokulduğunda sihirli bir değişime uğruyorlar. Ve prenses kıyafetleri yerini capcanlı renklerde deniz kızı kuyruklarına bırakıyor. Eğlence burada bitmiyor. Diğer sürprizlerini saklayan tam 10 sihirli aşama var. Bu 10 sihirli aşamayı hep birlikte keşfedelim. Hadi hemen deniz kızına dönüşecek olan prenseslerimizi açalım. Bakalım nasıl bir şeylermiş arkadaşlar. Hep birlikte görelim ve tanışalım onlarla. İki tane. Biri pembe, biri yeşil kutulu. Burası onların sarayları olsun. İki prenses bebeğim birazdan iki farklı deniz kızına dönüşecek. Bu ne demek oluyor? Benim tam 4 değişik bebeğim olmuş olacak. Hemen açalım. Arkadaşlar bunları görünce aklıma ne geldi? Hadi şöyle biraz eskilere gidelim mi? Hani şöyle cırtlatarak açtığımız bir bebek vardı. İsmini ben söylemeyeceğim. Sizden duymak istiyorum. Kutusu da çok güzelmiş. Adeta biberon gibi. Bana dev bir biberon anımsatıyor. Şimdi ise bir su matarasına dönüştü. Peki siz bu oyuncağın kutusunu neye benzettiniz arkadaşlar? Birinci kutumu açtım. İçinde top mu var acaba? <gasps> Bebeğim de buradaymış. Sürprizi bozduğumu zannetmiyorum arkadaşlar. Bakın şu anda buğulu görünüyor. Saçlarının mavi olduğunu görebilen ben gördüm. Kapağı açtım. Kapağı bir inceleyelim. Burada bir kilit var arkadaşlar. Bu kilidi açmak için benim bir anahtara ihtiyacım var. Bu anahtar acaba nerede? Nerede? Nerede?
Hayır, açılmıyor. Benim bir anahtara ihtiyacım var. Ama öncesinde bebeğimizi tanıyalım mı? Belki bebeğim bana anahtarın yerini söyler. Koruyucu şeffaf bir kutunun içinden böyle güzeller güzeli bir bebek çıkıyor. Arkadaşlar sürpriz. İçinden hangi bebek çıkacak bilemiyorsunuz. Birazdan kullanıcı kılavuzunu, <gasps> koleksiyoncu broşürünü bulacağım ve koleksiyonda hangi bebekler varmış hep birlikte göreceğiz. Ve onların hepsini tamamlamak için çok heyecanlıyım. Bana hangi bebek çıkmış bakalım. Maylin. Mavi saçlı sadece Maylin var. <gasps> Oo, burada elinde çok güzel arkadaşlar. Bakın ben Maylin'e çok benzetemedim aslında ama mavi saçlı sadece Maylin var. Ne dersiniz? Maylin olabilir mi benim bebeğim? Oysa ki Erin olmasını çok isterdim. Adeta Ariel gibi çünkü. Erin'i Ariel'e benzettim. Zaten isimleri de arkadaşlar ne dersiniz? Ve benim bebeğim Asyalı bir bebek. Bakın dünyanın neresine ait olduğunu gösteriyor. Bakalım Türkiye'den bir bebek var mıymış? Grace, Yunanistan. Grace bakın. Grace Yunanistan'a yakın olduğu için ben bunu Türk sayıyorum arkadaşlar. Çünkü Türkiye'ye en yakın olarak onu işaretlemişler. Grace, Hint Okyanusu, Pasifik Okyanusu. Bebeklerimin hepsi bir okyanustan geliyor arkadaşlar. Çünkü onların hepsi birer deniz kızı. Benim bebeğim ise Çin denizlerinden ve Pasifik Okyanusu'ndan geliyor. Şimdi bebeğimi inceleyelim mi arkadaşlar? Saçlarını at kuyruğu bağlamış tepesinden. Masmavi saçları var. Alnının tam ortasında da adeta Hintliler gibi bir boyaması var. Kına diye düşünüyorum bunu. Evet, çok da güzel bir desendeymiş. Bebeğimin minnacık elleri var. Elbisesi de çok güzelmiş. Birazdan bu elbisesi deniz kızına dönüşecek ama onun öncesinde bakın kavanozumun içinden başka neler çıktı. Yapışkanlı bir sticker ve bir de yastık mı bu? Arkadaşlar anahtar bunun içinde. <gasps> Peki nasıl alacağım? Her yerini dikmişler. Nasıl sökeceğim bunu? Makasım ya da bıçağım da yok yanımda. Zaten olsa da çok tehlikeli. Bunu, evet arkadaşlar, bunun içinde anahtar olduğunu görebiliyorum. Şöyle yaparsam acaba size gösterebilir miyim? Bakın bunun içinde anahtar, evet. Kilidi açmak için anahtarım burada ama elim kolum bağlı bekliyorum. Acaba ne yapsam? Belki deniz kızımızın bize söyleyecek oldukları vardır. Onu bir önce suyla buluşturayım. Şu anda bir prenses suyla buluşacak ve bir deniz kızına dönüşecek. O zaman belki konuşabilir arkadaşlar. Bebeğimi suya gönderiyorum. Birazdan deniz kızına dönüştüğünü görmek istiyorum. Saçlarını da ıslandı. Saçları ıslandı ve ipek gibi oldu arkadaşlar. Ben o sırada anahtarı da atayım. Belki çözülür. Anahtarı da attım. <gasps> Arkadaşlar anahtar çıkmaya bak. Ah. Arkadaşlar bebeğimin elbisesi nereye gitti? Ben anahtarla uğraşırken bebeğimin elbisesi nerede? Wow! Kuyruğa dönüştü bebeğimin elbisesi. Vay canına arkadaşlar. Ve anahtarım da çıktı. Sihirli bir bebekmiş arkadaşlar. Prensesimiz sihirli çıktı. Deniz kızımın kuyruğu. Deniz kızımın kuyruğu da çok havalı. Çok güzel bir tarzın var bebeğim. Bayıldım sana. Ama bana ne getirdin? Bana anahtarını kullanmama izin verirsen kilidi hemen açmak istiyorum. Çünkü içeride ne var çok merak ediyorum. Bakalım açacak mı? Doğru anahtar mı? Bir sefer döndürdüm arkadaşlar.
Ve açıldı. Bakın içinden ne çıktı? Bir ip ve deniz kızımın evcil hayvanı. Bunu kendime bileklik yapacağım. Bu çok tatlı bir kaplumbağa. Şöyle koluma göre ayarlıyorum. İpi bağlıyorum. Ve işte böyle koluma tak. Ve işte böyle günlük hayatta kullanıyorum. Çok beğendim arkadaşlar. Deniz kızım Ceylin, pardon Meylin burada beklesin. Ben şimdi diğer bebeğimi açayım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Neden bunu söyledim, bu tekerlemeyi? Çünkü bunu bu şekilde soyuyor olmak bana portakal soymayı anımsattı. Yeşil kabın içinden çıkacak olan bebeğim bakalım kimmiş? Yeşil saçlı arkadaşlar. Evet, aynısı çıkacak diye çok korktum doğrusu. Yeşil saçlı çok tatlı bir prenses, hem de esmer. Ten rengine de bayıldım bebeğim. Ve saçları çok uzun. Bayıldım arkadaşlar. Çok sevdim bebeğimi. İpek gibi, rengi de çok güzel saçlarının. Evet, bakın benim saçlarım da uzadı arkadaşlar. Siz beni görmeyeli saçlarımı uzattım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bence ismi ne? Yani onun saçı daha güzel diyecektim ki ismini bilmediğim aklıma geldi. Onun ismi Namata arkadaşlar. Bakın burada. Namata da çok tatlı bir bebek. Bakalım Namata hangi okyanustan gelmiş? Namata da Atlantik Okyanusu'ndan gelmiş bakın. Peki siz en çok hangi okyanusu görmek istersiniz burada? Ben de doğrusu arkadaşlar ben de Atlantik Okyanusu'nu görmeyi çok isterim. Çünkü orada Amerika, Kanada, Afrika, Kuzey Amerika, her yer var arkadaşlar orada. Pasifik Okyanusu'nda ise daha çok Asya ülkeleri var. Çin'dir, Japonya'dır, Kore'dir, işte onlar. Ve şimdi yine bir, evet ilk bebeğimizi açtık artık tecrübeliyiz arkadaşlar. Bizi yine kilitlenmiş bir kutu bekliyor. Bu kilidi açmak için bir anahtar ihtiyacımız var, artık biliyoruz. O anahtar bunun içinde. O zaman suyumuzu kavanozun içine dolduralım. Gül abla daha çok böyle videolar çeksin mi arkadaşlar? Biraz zorlandım doğrudur hani. Belki kötü görüntü çıkıyordur ortaya diye biraz endişeleniyorum ama lütfen beni yönlendirmiş olun. Bakın önce anahtarı açalım mı? Prensesimiz deniz kızına dönüştürmeden önce içinde ne varmış, hangi evcil hayvanla gelmiş onu görelim. Kendi kendine küçüldü ve anahtarı fırlatıverdi arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Bayıldım bu oyuncağa. Biraz önce bir kumaş vardı ve o kumaş yok oldu arkadaşlar. Jel oldu. Bu gizemli ambalaj acaba ne? Ay bu nasıl bir şey böyle? Çok yumuşak bir jel. Elime asla zarar vermiyor. Şimdi de sırada bebeğimin dönüşümünü izlemek var. Blup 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 blup. Bebeğim çok tatlısın. Onun adı Namata. Hadi bakalım elbiseni nasıl değiştireceksin çok merak ediyorum. Saçlarını geriye mi alsak acaba prensesim? Namata sizce hangi ülkeden gelmiştir arkadaşlar? Atlantik Okyanusu'nda. Evet, evet, Hawaii olabilir mi? O zaman onu çıkartalım ve bakalım Hawaii kızı mı? Aa, bu ne?
Yosun mu bulaştı sana? <gasps> Deniz kızının denizden geldiği yoksa nasıl belli olacak ki? Yosunla beraber gelmiş. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Namata'nın güzelliğini görmeye hazırlanın. Namata'nın kuyruğunu şöyle açalım. Ve onu böyle, böyle, böyle yüzdürelim. Çok güzelsin bebeğim. Ben çok beğendim. Sizler de beğendiyseniz lütfen bunu yorumlarda yazın, konuşalım, tartışalım arkadaşlar. Şimdi iki arkadaş yan yana gelsin. Namata ve Meylin. İşte böyleydi arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sizin fikrinizi de çok merak ediyorum. Prenseslerim deniz kızına dönüştü. Şimdi sırada ne var? Anahtarı buldum. Namata'nın getirdiği anahtardı bu. Taktım, çevirdim ve yine bir kaplumbağa. Bu sefer karetta karetta. Ve bu sefer bileğime takılmaya hazır olarak gelmiş. İpini sadece çekmem gerekiyor. Ve şunun tatlışlığına bakın arkadaşlar. Çok tatlılar. Ben bileğime gönderiyorum iki tane. Bunlar bana uğur getirecekler. Evet arkadaşlarım. Kaplumbağaların uğur getirdiğini duymuş muydunuz daha önce? Bana bugün uğur getirecek. Çünkü karşımda siz varsınız. Ve iki tane meleğim yanımda. Hem prenses, hem deniz kızı, hem de melek onlar. Onları çok sevdim ama daha çok sevdiğim birileri var ki sizlersiniz canlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın diyorum. Bu oyuncağı beğendiniz mi, beğenmediniz mi diye tekrar sormak istiyorum. Ve daha çok oyuncak açılım videoları gelsin istiyorsanız bunu da yorumlara yazın istiyorum. Şimdi bir sonraki videoya kadar oyun oynayın. Çocuk kalın diyorum ve hoşçakalın. Hoşçakalın canlarım. Hepinizi çok seviyorum ve yanaklarınızdan öpüyorum.